Evliya Şeyh Muhammed Nazım el Hakkani Hazretlerinin kerameti. Üstad Kadir Mısıroğlu'nun kızının hastalığına manevi ameliyat ile şifa. Bazı anlar vardır, tıp susar, ilim çaresiz kalır. Aklın dili tutulur ama kalp hala umutla çarpmaya devam eder. İşte tam da o anlarda görünmeyen ama hissedilen bir el devreye girer. Evliyaullah, Allah dostları. Onlar sadece yaşayan insanlar değil, zamanın ötesinde bir rahmetin, bir hikmetin taşıyıcılarıdır. Bu videoda tarihe not düşülecek bir hatıraya şahitlik edeceksiniz. Üstad Kadir Mısıroğlu'nun bizzat yaşadığı, derin bir çaresizlikte başladığı ve ilahi bir tecelli ile sonlanan mucizevi bir hadise. Kızı bir hastalığın pençesinde, doktorların dili sustuğu, tıbbi müdahalenin fayda etmediği noktada bir baba olarak elinden hiçbir şey gelmeyen Kadir Mısıroğlu'nun çareyi maneviyatta arayışı ve tam o esnada Şeyh Nazım el Hakkani Hazretleri'nin devreye girişi. Ne neşter vardı ne ameliyat odası ama o gece ruhani bir ameliyat gerçekleşti. Gözle görülmeyen ama kalple hissedilen bir şifa indi. Sabah olduğunda hasta kız sapasağlam ayağa kalktı. O hastalık bir gecede silindi. Adeta tarihe karıştı. Bu olay sadece bir şifa hikayesi değil, inancın, teslimiyetin ve Evliyaullah'ın vesile kılındığı kudretin canlı bir göstergesidir. Çünkü her şey bitti denilen yerde rahmet kapısı açılır ve o kapıyı aralayanlar Allah dostlarıdır.
Şimdi benim kızım çocukken bisikletten düştü. Biz aldırış etmedik. Zamanla bunun neticesinde kalça kemiğinde bir ur teşekkül etti. Biz Londra'dayız. Bir ağrı sızı başladı. Doktora gitti. Röntgenle baktılar. Dediler ki, ama bilin ki belki böyle hafızamda olan yüz vakadan sade birini anlatıyorum. Yani bundan ibaret zannetmeyin. Yoksa başka suallere cevap vereyim diye misalleri teksir etme yoluna gitmiyorum. Bakınız. Röntgenle baktılar, kemikte bir ur var. Bunun mütehassısı olan bir profesör dedi ki, falan gün gel, parça alacağız, tahlil edeceğiz, habisse seni ameliyat edeceğiz. O uru kazıyacağız kemikten. Kızım habis kelimesini duyunca korktu.
O sırada da Şeyh Efendi'ye ben gidiyordum ama evde bir şey demiyordum. Halbuki hanımın dedesi de şeyh. Fakat müteşerri yetişmiş. Mutasavvıflara biraz sanki şeriatı ihmal ediyorlar gibi, belki de bazı bozuk örneklerini görmüştür bundan. Ben de dokunmuyordum. Yani feraizi ifa ettikten sonra bana yeter. Asgari kurtuluş reçetesi budur çünkü. Fazlasını doğru bulmuyormuş. Bulmasa bulmasın. Ama şimdi öyle değildir. Neden? Gördü. Kızım dedi ki beni Şeyh Efendi'ye götürür müsün dedi. Peki kızım dedim. Duymuş o da tabii Şeyh Nazım. Aynı Bakkal Mustafa'nın işi gibi. Cuma namazına Şeyh Nazım Camii var Londra'da, kuzey kesiminde. Bir havra satın aldılar, onu cami yaptılar. Havra'nın kitabesi vardır. Rothschild, meşhur Rothschild temelini atmış. Londra Yahudi bakımından boşalmıştır. Hep Amerika'ya gittiler. Alman Harbi'nden sonra Londra'da, İngiltere'deki Yahudilerin yirmide biri, otuzda biri kaldı. Yahudilerin terk ettiği binalar hala orada zengin oldular. Dönüp geriye bile bakmadılar. Harabe halinde. Londra'nın yarısı harabedir. Siz zannedersiniz çok mamurdur. Hayır. Mamur İstanbul. Hep yeni bina. O Havra'da cuma kıldıktan sonra çıkarken dedim ki Şeyh Efendi, kızım elini öpsün. Bu el öpmeye de bir şey anlatacağım. Çok kınanan bir şey bu. Onun da bir cevabı var, söylerim size şimdi. Kızım dedim, elini öpsün. Elini öperken kızım dedi ki, Şeyh Efendi ben ameliyat olacağım, dua buyurun dedi. Fakat dediği zaman da kız korktuğu için ağladı. Şeyh Efendi de bizi gurbete düşmüş gariban diye himaye etmek istiyor. Bir defasında ileri gelir müritlerini topladı da bu Kadir Bey dedi bizim davamızın yüz akı bir adamdır. Eğer bu gurbette eziyet çekerse bu bize vebaldir. Bunun kitaplarını İngilizceye çevirin, kendisine de rahat yaşayacak bir para verin. Lakin onun müritlerinden hiçbiri benim Türkçemi anlayacak seviyede çıkmadı.
Maalesef onların bildiği Türkçe as kendini diyor. Yani şunu as, şu çiviye demiyor, as kendini diyor. Garip bir Türkçeleri vardır. E zaten İngilizcelerde tahsil görenlerinin bile bozuk. İngilizce idiomatik bir lisandır. Onun için her İngilizce biliyorum diyen bir kitabı İngilizceye çeviremez. İngilizceden de bir kitabı çeviremez. Türkçe'ye benzemez idiomları. Biz bir adama sabah sabah nereye gidiyorsun deriz. Bu erken manasındadır. Sabaha iki kere tekrar. İngilizce morning morning where are you going dersen güler. Sen anladığını anlamaz. Orada very early diyeceksin. Bunun gibi. Velhasıl yapamadılar. Bunu niye söylüyorum? Yani bizim gurbete düşmüş olmamızdan dolayı Şeyh Efendi müteezzi idi. İstiyordu ki bizim maişetimize bir faydası olsun. Kızımın gözyaşlarını görünce kızım ben sana yardım edeceğim dedi. Ben bu sahneye şahidim. Akşam eve geldik. Gece yarısı benim kız bir feryat ile uyandı. Koştuk odasına. Ne oldu? Dedi ki Şeyh Efendi rüyama girdi. Bacağımı öyle çekti ki hala ağrıyor dedi. Ve subhanallah inşallah bir yardım olacak dedi. Birkaç gün sonra doktora gitti. Doktor röntgenle bir daha baktı. Kızım sen kime ameliyat oldun? Hiç kimseye. Gidişine ben kırk senedir bu işi yapıyorum. Bu uğur kaybolmuş. Biz bunu yaşadık beyler. Bu uğur kaybolmuş. İngiltere'nin bu işte belki de en büyük mütehassısı bu doktor. Oraya hanedandan birinin tavsiyesiyle gittik. İngilizler asalete çok ehemmiyet verir. En üst seviyede bir doktor. Katiyen inanmadı. Git işine yalan söylüyorsun dedi. Birine ameliyat oldun geldin buraya dedi. Uğur kayboldu.
Tarih boyunca bazı insanlar vardı. Onlar sustuğunda gönüller konuşur. Baktıklarında kalpler aydınlanırdı. Bir mecliste otursalar orası huzurla dolar. Bir dua etseler gökler titrerdi. İşte onlara Allah'ın dostları denildi. Ama bu öyle ulaşılmaz gizemli bir makam mıydı? Yoksa her kula açık bir sır mıydı? Onlar kim? Gölge gibi yaşayıp gök kubbede hoş bir sada bırakanlar. İsimleri dillerde, halleri gönüllerde, ruhları zamana meydan okurcasına yaşayanlar. Kimi bir şiirde, kimi bir duada, kimi bir menkıbede saklı, kimi bir gönülde sır gibi Allah dostları.
Peki Allah dostu kimdir? Sıradan bir insan gibi görünse de bir bakışlarıyla kalpleri diriltir. Bir sözüyle geceni gündüze çevirir. Onlar öyle kimselerdir ki zamanın akışında kaybolmazlar. Zamanın ruhunu şekillendirirler. Çünkü onlar ruhlarını tezkiye etmiş, kalplerini ilahi kameraya kilitlemiş, nefislerini bastırmış. Takvanın, zühdün, tevazunun iz düşümleridir. Ve onların en büyük alameti yüzlerine baktığında Allah'ı hatırlarsın. Sözlerinde hikmet, bakışlarında derinlik vardır. Gönülleri rahmetle doludur. Kimseden incinmezler, kimseyi incitmezler. Keramet sahibi olmaları değil, istikamet üzere yaşamalarıdır onları farklı kılan. Su üstünde yürüyen birini gördüğünde aldanma, diyor Allah dostları. Asıl keramet kötü bir huyunu değiştirebilmektir diyor Sehli Tüsteri. Ve onlar bilir ki Rabbine vuslat en büyük aşkın adıdır. Hazreti Ebu Bekir'in en güzel günüm Resul'e en yakın olduğum gündür deyişi yüzyıllar sonrasına bile ilik ilik işler. Onların en büyük kerameti unutulmayan ahlakları, bitmeyen tesirleridir. Mevlana'nın türbesi her gün binlerce kişiyi ağırlar. Yunus'un şiirleri yedi asırdır hala gönülleri yakar. Hüdayi'nin sesi semada hala yankı bulur. Öyleyse sor kendine, kim diri, kim ölü? Senin kaç ziyaretçin var? Kaç gönülde iz bıraktın? Veliler Allah'ın sırdaşıdır. Kimi bilinmez, kimi görünmez. Ama gönüller onları tanır. Allah onları sever. Ve onları sevenleri de sever. İşte bu yüzden bu dünya onların, ahiret onların, dualar onların izinden gidenlerindir. Evliyaullah'ın hikmet dolu hayatlarını bize ilham veren bu gibi manevi hatıraları aktarmaya gayret ediyoruz. Şeyh Nazım el Hakkani Hazretleri'nin bu kerameti de gösteriyor ki inanç varsa umut bitmez. Bu videoyu izleyip duygulanan, etkilenip düşünen herkese gönülden teşekkür ederim. Allah dostlarının duaları üzerinize olsun. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi ve bu tarz içeriklerin devamı için desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Selam ve dua ile hepiniz Allah'a emanet olun.